1916 yılının ilkbaharında, Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nin koridorlarında ağır barut ve ilaç kokuları birbirine karışıyordu. İstanbul'un üzerini saran gri bulutlar, sadece gökyüzünü değil, insan kalplerini de örten büyük bir savaşın habercisiydi. Nazan, henüz 23 yaşında, ince yüz hatlarında hem gençliğin masumiyeti hem de zamanından önce büyümüş bir kadının hüznü vardı. Beyaz hemşire önlüğüyle hastane koğuşlarında bir gölge gibi dolaşır, her bir yaralıya bir anne şefkatiyle yaklaşırdı. Onun için bu savaş sadece cephede verilen mücadele değil, aynı zamanda insanın içindeki vicdanla olan savaştı. Kardeşini bu savaşta kaybetmişti. O günden beri, her yaralı askerde kardeşinin gözlerini arardı. O gün, bir sedye sessizliği böldü. Vücudu kanlar içinde, sol kolu sargılarla örtülü, solgun bir yüz. Nazan önce dikkatlice baktı. Alman üniforması. Yabancı. Düşman mıydı? Müttefik mi? Kalbi, anlam veremediği bir ürpertiyle çarptı. Adı Friedrich'ti. 27 yaşında bir Alman teğmen. Galiçya cephesinde ağır yaralanmış, İstanbul'a getirilmişti. Sırtına saplanan şarapnel parçaları hala çıkarılamamıştı. Türkçe bilmezdi. Nazan'ın Almancası ise sadece birkaç kelimeyle sınırlıydı. İlk günler sessizlik içinde geçti. Nazan, görev bilinciyle ama soğuk bir mesafeyle yaklaştı ona. Fakat zamanla, zaman her şeyi dönüştürüyordu. Bir sabah, Friedrich'in parmaklarında eski bir kitap gördü. Sayfalarının arasına sıkıştırılmış bir çizim vardı. Bir kadın profili, başında örtüsü, gözleri uzaklara dalmış. Nazan, kendini tanıdı. Bu çizimi onun fark etmesi için koymuştu oraya Friedrich. Sessizce gülümsedi. İlk kez o gün Nazan, ona tulip getirdi. Bahçeden topladığı bir lale. Konuşmadan anlaşmaya başladılar. Friedrich parmak uçlarıyla kalbine dokunup "Seele" dedi. Nazan aynı hareketi yaparak "gönül" diye fısıldadı. O an, kelimelerin ötesine geçen bir bağ kuruldu aralarında. Hastane bahçesinde gizlice buluştular, geceleri boş kütüphanelerde oturup sayfaların arasında parmaklarını yürüttüler. O, Nazan'ın her adımında şiirler yazdı günlüğüne. Nazan her gülüşünde kardeşinin kaybına bir damla teselli buldu. Ama bu bağ, hastane duvarlarının dışında kabul görmezdi. Yabancı bir askere kalbini vermek, hele ki bir hemşire için, kurallara meydan okumaktı. Fısıltılar dolaşmaya başladı koridorlarda. Hemşire Nazan ile Alman subayı, dediler. Üstleri onu sorguya aldı. Nazan sustu. Kalbini inkar etti ama gözleri başka şeyler söylüyordu. Friedrich'e tayin çıktı. Cepheye geri gönderilecekti. Ve o gece, Haydarpaşa garında göz göze geldiler. Tren sesi, kalplerinin atışını bastırıyordu. Friedrich, ceketinin içinden bir zarf çıkardı. Annemin adresi. Eğer barış gelirse, bana yaz. Eğer ben dönersem, seni bulacağım, dedi. Nazan sadece başını salladı. Konuşamadı. Dudakları titredi. Tren düdüğü çaldı. Son kez sarıldılar. Son kez baktılar. Son kez nefes aldılar aynı havayı.
Ve Friedrich, savaşın karanlığına karıştı. Savaş bitti ama sessizlik başlamadı. 1918'de Osmanlı teslim bayrağını çekerken, İstanbul yabancı çizmelerin altında eziliyordu. Sokaklar sessizdi ama Nazan'ın içi, hayır, orası bambaşka bir cepheydi. Yıllar geçti. Her bahar, hastane bahçesindeki o lale köşesine bir tane daha dikti Nazan. Her bir lale, Friedrich'in gülüşü gibiydi. Kısa ömürlü ama unutulmaz. Mektup gelmedi. Hiçbir haber ulaşmadı ona. Friedrich'in sesi, yüzü, kokusu, hepsi hafızasında birer hayale dönüştü. Ama unutmadı. Ne birini sevdi, ne de bir başkasına gönlüm dedi. Hastane artık eski hastane değildi. Savaş yıkıntıları, kırık camlar ve sararmış duvarlarla doluydu. Ama Nazan hep oradaydı. Beyaz önlüğü solmuştu, saçlarına aklar düşmüştü ama gözlerinde hala o aynı soru. Ya yaşıyorsa? Ve bir gün, 1924'ün soğuk bir kış sabahı, posta odasında Nazan'ın adıyla gelen sarı bir paket bulundu. Gönderen, Berlin. Parmakları titreyerek açtı paketi. İçinden çıkan ilk şey, siyah beyaz bir fotoğraftı. Bahçede, lale köşesinde otururlarken çekilmişti. Friedrich bir şeyler yazıyor, Nazan uzaktan ona bakıyordu. Bu fotoğraf, çekildiğini bile fark etmemişti. Altında küçük bir kutu vardı. İçinde bir günlük. Sayfaları sararmış, köşeleri yanmış. Ve her sayfada, onun adı. Nazan. Bugün bana gülümsedi. Gönül kelimesi onun sesiyle anlam buluyor. Eğer yaşarsam, onunla yaşamak istiyorum. Son sayfada, başka bir el yazısıyla bir not. Oğlum, 1917'de, Doğu cephesinde bir bombardımanda hayatını kaybetti. Bu defteri cebinde bulduk. Son nefesinde sizin adınızı sayıkladı. Siz onun fırtınadaki sığınağı, savaşın içindeki barıştınız. Bir anne olarak size teşekkür ederim. Nazan o gün hiç konuşmadı. Günlük kucağında, gözyaşları sessizce yanaklarından aktı. Zaman durmuş gibiydi. Hastanenin duvarları, tavanı, pencereleri, hepsi susuyordu. O günden sonra her bahar sadece bir lale dikti. Ne eksik, ne fazla. Sadece bir tane. Ve Friedrich'in günlüğünü, çekmecesinde, bir anahtarın ardında sakladı. Yanında ise o çizim yıllar önce kitap arasına gizlenmiş olan. Çünkü aşk, bazen bir mektup kadar geç gelir. Ve bazen bir kelime, bir ömre bedel olur. Gönül. Yıllar birbirini kovaladı. İstanbul değişti. Sokaklar başka oldu, tramvayların sesi yerini otomobillere bıraktı, yeni hükümetler, yeni bayraklar yükseldi. Ama Nazan hep aynı kaldı. Onun zamanı durmuştu, o veda gecesinde.
Hastanede çalışan genç hemşireler bazen onun odasına uğrardı. Nazan her zaman nazikti ama gözlerinde uzak bir yerlerde dolaşan bir bakış olurdu. Sanki konuşurken bile başka bir zamanı düşünür gibiydi. Onlar Nazan'ı sadece eski bir hemşire olarak tanırlardı ama kimse onun kalbinde sakladığı bir savaş aşkını bilmezdi. Yalnızca bir kişi vardı bunu bilen, yaşlı bahçıvan Hasan Usta. Her yıl bahar geldiğinde, Nazan'la birlikte o tek laleyi dikerdi. Susarak, dualarla ve her seferinde aynı yere, Friedrich'in yatmış olduğu koğuşun hemen yanındaki küçük toprak parçasına. "Bu kim için, Nazan Hanım?" diye sormuştu bir kere Hasan Usta. Nazan o gün ilk kez cevap verdi. "Bir adam için. Savaşta kalbimi unuttuğum bir adam için." Sonra sustu. Ve ekledi, "Ama o adam, savaşın içinde bana barışı getirmişti." Ve işte o andan sonra Hasan Usta da her yıl sessizce yanında durdu. Lale dikildiğinde toprağa biraz daha sıkı bastı, güneşle kavuşması için hafifçe suladı. 1929'da hastane başka bir yere taşındı. Yeni bina yapılacaktı. Nazan emekliliğini istedi. Artık o bahçede kalmak için bir sebebi kalmamıştı ya da öyle zannedildi. Ama her bahar, insanlar onu aynı yerde gördü. Artık yaşlanmış, bastonla yürüyen, saçları tamamen ak olmuş bir kadın yine aynı yere gelir, yere diz çöker, toprağı okşar, laleyi dikerdi. Ve ardından uzun süre hiçbir şey söylemeden beklerdi. Gözleri dolardı ama ağlamazdı. Çünkü gözyaşı değil, sabır taşımıştı yıllarca kalbinde. Bir gün küçük bir kız çocuğu yanına yaklaştı. "Neden hep bir tane dikiyorsunuz?" diye sordu. Nazan gülümsedi, başını okşadı. Çünkü o sadece bir kişiydi. Ama bin kalbe değerdi. Kız şaşkınlıkla bakarken, Nazan yavaşça ayağa kalktı. Bir lale daha açmıştı. Savaşın üzerinden geçen yıllar, sevgiyi silememişti. Çünkü bazı aşklar, zamanın bile ulaşamayacağı. Yıllar Nazan'ı yavaşça alıp götürüyordu. Ayakları artık eskisi gibi yürümüyor, gözleri o eski canlılığını taşımıyordu. Ama hafızası, o hiç solmadı. Friedrich'in sesi, aksanı bozuk Türkçesiyle gönül deyişi, elleriyle çizdiği o zarif portre, hepsi, Nazan'ın belleğinde bir mücevher gibi parlamaya devam etti. 1933 yılının baharında, Nazan son kez Haydarpaşa'nın bahçesine geldi. O yıl, lale tohumunu toprağa gömmek biraz daha uzun sürdü. Ellerinde kuvvet kalmamıştı. Hasan Usta yine yanındaydı, sessizdi. Göz göze geldiklerinde, aralarında tek bir kelime geçmeden anlaştılar. Nazan toprağa son kez avuç dolusu su dökerken fısıltıyla mırıldandı. "Bu bahar son olsun, artık gönlüm yorgun."
O günün gecesinde, küçük bir çanta hazırladı. Çekmecesindeki kilitli kutuyu açtı. İçinden Friedrich'in günlüğünü, mektubunu, çizimini ve o siyah beyaz fotoğrafı çıkardı. Tek tek elleriyle yokladı her birini. Sanki onlar hala sıcak, Friedrich'in nefesi hala üzerindeymiş gibi. Günlüğün ilk sayfasını açtı. Orada, kurumuş bir lale yaprağı. Yıllar önce bahçeden aldığı ilk laleyi saklamıştı Friedrich. Zaman onu kahverengi ve kırılgan bir şeye dönüştürmüştü ama kokusu hala yaşıyordu. Nazan, lambanın ışığında defteri son kez okudu. Friedrich'in yazısı, zamanla titremeye başlamıştı. Belki de yaralarının etkisiydi. Son satırda şöyle yazıyordu. Bir gün barış gelirse, belki yeniden laleler açar. Ve o zaman Nazan, ben dönemesem bile, senin ellerinde yeşeren o tek lale beni anlatır. Sabaha karşı, pencere önünde uyuyakaldı. Günün ilk ışıklarıyla yüzüne vuran hafif rüzgar, tül perdeyi hafifçe dalgalandırdı. Elinde Friedrich'in çizimi vardı, göğsüne bastırmıştı. Dudaklarında ise belli belirsiz bir gülümseme. O sabah Nazan uyanmadı. Cenazesi sade bir törenle kaldırıldı. Yakınları azdı. Ama Hasan Usta, o gün tüm laleleri toplayıp küçük bir demet yaptı. Çekmeceden çıkan kutuyu da yanına aldı. Nazan'ın yanına, tabutun içine koydu. Artık buluşursunuz dedi. Bu kez savaş yok. Ve Haydarpaşa bahçesinde, o boş kalan küçük toprak alanı, sessizce bir efsaneye dönüştü. Her bahar, orada tek bir lale açmaya devam etti. Çünkü bazı aşkların mezarı olmaz. Sadece sessizce büyürler. Toprağın, zamanın ve kalbin derinliklerinde yıllar geçti. Savaşlar değişti, insanlar değişti, dünya başka bir şekil aldı. Ama Haydarpaşa Garı'nın o küçük köşesinde her bahar açan tek bir lale, zamanın unuttuğu bir hikayeyi sessizce anlatmaya devam etti. 1950'lerde, genç bir tarih öğrencisi, tesadüfen hastanenin eski kayıtlarına ulaşır. Tozlu belgelerin arasında, Nazan Hemşire ismi dikkatini çeker. Ardından gelen birkaç satır. Alman subayla ilişki şüphesi, disiplin raporu yok, tayin kararı var. O isim, sanki belgelerin arasında hapsolmuş, anlatılmamış bir roman gibiydi. Öğrenci, merakına yenik düşer. Haydarpaşa'ya gider. Bahçede yaşlı bir bahçıvanla karşılaşır. Hasan Usta'dır bu. Saçları bembeyaz, beli hafif kambur ama gözleri hala canlı. Genç adam sorar. Burada yıllar önce görev yapmış bir hemşire vardı. Nazan. Hasan Usta, hafifçe gülümser. O mu? Evet. Burada sadece hemşirelik yapmadı. Burada sevdalandı, burada bekledi, burada sustu, burada öldü.
Ve sonra gözleri bahçedeki tek lalenin olduğu yere kayar. Orada yatan biri yok belki ama onun yüreği hep oradaydı. Genç adam büyülenmiş gibi oraya yaklaşır. Lalenin çevresinde başka hiçbir çiçek yoktur. Sanki toprağın kendisi onu korumaktadır. Genç adam eğilir, toprağa dokunur. İçinden bir his geçer, anlatılamaz bir sıcaklık. O anda anlamıştır. Bu sadece bir çiçek değil. Bu, sessizliğin içindeki bir çığlıktır. Aşkın en yalın, en kırılgan ama en gerçek halidir. Sonraki yıllarda bu hikaye, ağızdan ağza dolaşır. Kimi inanır, kimi efsane der geçer. Ama her bahar Haydarpaşa'ya yolu düşen biri, o tek laleyi görürse durur. Eğilir. Sessizce fısıldar. Gönül. Çünkü aşk, bazen tek bir kelimede saklıdır. Bazen bir bahar çiçeğinde. Ve bazen iki kalbin asla tamamlanamamış hikayesinde zamanın rüzgarı eskiyi unutturmak için eser. Ama bazı hikayelere dokunamaz. Çünkü onlar toprağın altında değil, insanların kalbinde yaşar. Ve Nazan ile Friedrich'in hikayesi de işte tam orada, kalpte yaşamaya devam etti. 1980'li yıllarda Haydarpaşa Garı'nın restorasyon çalışmaları sırasında eski hastanenin arka bahçesinde yapılan kazılarda küçük, metal bir kutu bulundu. Paslanmış, kilidi kırık ama içi hala dimdik ayakta duran bir anı yumağıydı. Kutunun içinden çıkanlar, zamanın suskunluğunu bozan bir ağıttı adeta. Kurumuş bir lale yaprağı. Sararmış bir mektup. Almanca ve Türkçe karışık kelimeler. Bir çizim, genç bir hemşire, başında örtüsü, dudaklarında belirsiz bir gülümseme. Ve son olarak, küçük, el yazısıyla yazılmış şu cümle. Kalbim, burada gömülü. Gönlüm, sonsuza kadar onun yanında. Yetkililer, bu eşyaların kıymetini o anda tam olarak anlamasalar da, hikayeyi duyan bir tarihçi, olayı araştırmak üzere devreye girdi. Arşivler tarandı, o yılların koğuş raporları, asker listeleri, hemşire kayıtları incelendi. Sonunda her şey birbirine bağlandı. Nazan'ın sessiz yılları, Friedrich'in kayıp mektubu, bahçedeki tek lale. Haydarpaşa'nın arka bahçesi artık bir hatıra köşesi oldu. Oraya bir tabela dikildi. Üzerinde sadece şu yazılıydı. Gönül bahçesi sessiz bir aşkın hatırasına. Artık her yıl bahar geldiğinde insanlar oraya gelir. Kimisi sadece laleye bakar geçer, kimisi hikayeyi öğrenir ve gözyaşlarını saklamaya çalışır. Ve bazıları, Nazan gibi, kaybettikleri birine bir lale bırakır. Sözsüz bir mektup gibi. Gönülden gönüle yazılmış bir dua gibi. İstanbul'un karmaşası arasında, martıların çığlıklarıyla dolu sabahlarda, tren seslerinin arasında duyulmaz bir ses dolaşır orada. Sele, gönül.
İki kelime, iki kalp ve bir bahar kadar narin, bir savaş kadar güçlü bir aşk. Yıllar sonra, o gönül bahçesi sadece geçmiş bir aşkın değil, aynı zamanda insanların birbirine duyduğu derin özlemin ve sessiz bağların simgesi haline geldi. Ziyaretçiler oraya geldiklerinde yalnızca bir anı bırakmaz, aynı zamanda kendi kalplerinin de izini orada bulurlardı. Bir ilkbahar sabahı, genç bir Alman kadın geldi bahçeye. Elinde solmuş bir defter, çantasının içinde sararmış birkaç fotoğraf. İsmi Anna'ydı. Berlin'den gelmişti. Ailesinden dinlediği ama hep eksik kalan bir hikayenin izini sürüyordu. Büyük büyükannesi, oğlunu bir daha görememişti ama her yıl onun adına günlüğünden bir pasajı yüksek sesle okur, sonra sessizce ağlardı. Anna, o günlüğü annesinden miras aldı ve içindeki son satır onu buraya getirdi. İstanbul'da bir kadın tanıdım. Adı Nazan'dı. O bir hemşireydi. Beni iyileştirmedi belki ama ruhuma nefes verdi. Eğer bu satırları bir gün torunum okursa, onun mezarına gitmesin. Bahçeye gitsin. Çünkü kalbim orada kaldı. Anna, lalenin önünde diz çöktü. Gözleri doldu. Ellerindeki defteri toprağın üzerine koydu. O sırada yaşlı bir kadın yanına yaklaştı, Haydarpaşa'nın emektar görevlilerinden biri. Elinde yeni açmış bir lale vardı. "İstersen bu yıl sen dik," dedi nazikçe. Anna şaşkınlıkla baktı. "Ben mi?" Kadın başını salladı. Bu bahçe artık sadece Nazan'ın ya da Friedrich'in değil. Bu bahçe, kalbinde eksik bir şey taşıyan herkesin. Anna laleyi aldı, toprağa gömdü. Ellerini bastırırken fısıldadı. "Für dich, Friedrich ve senin gönlün için, Nazan." Ve o an rüzgar hafifçe esti. Sanki uzaklardan, çok uzaklardan bir teşekkür fısıltısı ulaştı bahçeye. Bir zamanlar konuşamayan iki kalbin, şimdi binlerce insanın dilinde dile geldiğini duyururcasına. Artık gönül bahçesi, sadece bir anı noktası değil, dünyanın dört bir yanından gelen mektuplarla dolup taşan bir sevda kitabesi olmuştu. Her milletten, her dilden insanlar, kaybettikleri, bekledikleri, özledikleri aşkları o toprağa anlatıyordu. Ve bir gün, belki de o sonbaharın hüzünlü günlerinden birinde, o bahçede açan kırmızı bir lale, eski bir aşkın değil, yepyeni bir aşkın da başlangıcı olacaktı. Çünkü bazı aşklar tamamlanmak için değil, yaşatılmak için yazılır. Toprağa değil, zamana değil, gönüle gömülür. Zaman, sabırlı bir yazar gibi hikayeleri sabırla örer. Kimini tamamlar, kimini yarım bırakır. Ama bazı hikayeler vardır ki, onlar tamamlanmak için değil, kalpte sonsuza dek yankılanmak için yazılmıştır. Nazan ile Friedrich'in hikayesi de işte tam olarak öyle bir hikayeydi, kelimelerin yetersiz kaldığı ama bir bakışın bir ömre bedel olduğu o nadir anlatılardan.
Nazan, hayatının sonbaharına yaklaştığında, geçmişin anıları gündelik seslerin arasından sızarak onu buluyordu. Bir çay buğusunda, bir martı sesinde, bir lale tomurcuğunda, her şeyde biraz Friedrich vardı. O artık bir anı değil, onunla birlikte yaşayan bir nefesti. Kalbinde taşıdığı bir sükunet ama aynı zamanda hiç dinmeyen bir hasretti. Bazen geceleri uyanır, elini kalbinin üzerine koyar, gözlerini kapatırdı. Karanlıkta Friedrich'in fısıltısını duyduğuna inanırdı. Gönül. Bir kelimeydi sadece. Ama içinde bir ömrü taşıyordu. Sevgiyi, savaşı, bekleyişi, suskunluğu, gözyaşını, sabrı, umudu. Hayat, ona birçok kapı sunmuştu. Pek çok kişi Nazan'a evlenmeyi teklif etmiş, onun yanında yaşlanmak istemişti. Ama Nazan her defasında nazikçe başını sallamış, "Benim gönlüm dolu" demişti. Kimse anlamamıştı, kimse soramamıştı. Çünkü o aşk, anlatılarak değil, sadece yaşanarak anlaşılabilirdi. Onun için Friedrich, bir insan olmaktan çok daha fazlasıydı artık. O, Nazan'ın inancının, sabrının ve sevgisinin vücut bulmuş haliydi. Hiç geri dönmemişti ama asla da gitmemişti. Nazan için o hep oradaydı. Bahçede, defterin satırlarında, toprağa düşen her ilk yağmurda. Haydarpaşa'daki o köşe, İstanbul'un karmaşası arasında başka bir zamana açılan bir geçit gibiydi. İnsanlar her yıl artan bir merakla gelmeye başladılar. Hikayeyi duyanlar, kalplerinde taşıdıkları kendi hikayeleriyle oraya yöneldiler. Kimisi annesine duyduğu özlemi, kimisi yarım kalmış bir sevgiyi, kimisi hiç söyleyemediği bir veda sözünü o laleye fısıldadı. Ve her biri Nazan'ın sessizliğinde kendi cevabını buldu. Çünkü bazı sessizlikler, kelimelerden daha çok şey anlatır. Nazan, son yıllarında Haydarpaşa'dan uzak bir sahil kasabasına yerleşti. Gürültüden uzak, denize yakın. Ama her bahar, bastonuna dayanarak yeniden o bahçeye dönmeyi ihmal etmedi. Son laleyi diktiği yıl, yanında küçük bir not bıraktı. Ben artık gidiyorum. Ama onunla yeniden buluşmaya. Eğer bir gün bu bahçeye gelen bir kalp, hala birini bekliyorsa, bilsin ki yalnız değil. Çünkü beklemek de sevmek kadar kutsaldır. O yıl, Nazan'ın vedası da o baharın son lalesi gibi sessizce oldu. Kimse onu bir gazetede görmedi, bir törende duymadı. Ama o vefatı duyan herkes, içinden bir ağıtla sessizce başını eğdi. Çünkü o artık sadece bir kadın değildi. O, bir hikayeydi. Yaşanmış, beklenmiş, hissedilmiş bir hikaye. O yılın sonunda, Haydarpaşa Garı'nın bahçesinde bir anıt dikildi. Alçak, gösterişsiz, sade ama üzerine yazılan cümle, kalplere kazındı. Onlar, birbirlerini savaşın ortasında buldular. Ve bir bahar boyunca sevdiler. Zaman ayırdı bedenlerini. Ama gönülleri aynı yoldan yürümeye devam etti.
Anıtın altında, küçük bir kutuda Nazan'ın son yazdığı satırlar saklandı. Defterin sayfalarına titrek harflerle şunları yazmıştı. Ey kalbimde ölümsüz kalan! Bir daha görüşemesek de, sesin her bahar bana ulaşır. Her lalede adını fısıldar toprak. Ve ben her yıl, sana yeniden kavuşur gibi bir çiçek dikerim gönlümdeki sonsuz bahara. O andan itibaren her yıl Nisan ayında, insanlar dünyanın dört bir yanından gelip bir lale diker oldu. İsmini söylemeden sevdiklerini andılar. O bahçe, tek bir aşkın değil, insanlığın ortak gönül defteri oldu. Çocuklar orada ilk kez gönül kelimesinin anlamını öğrendi. Yaşlılar, unuttukları bir ismi yeniden hatırladı. Ve kimse artık aşkı sadece kelimelerle tarif etmeye çalışmadı. Çünkü artık biliyorlardı. Aşk bazen bir tren istasyonunda başlar ve bir lale bahçesinde büyür. Bazen bir mektup ulaşmaz yerine. Ama gönül yolunu her zaman bulur. Ve belki de bir gün başka bir Nazan ve başka bir Friedrich bu hikayeyi duyar. Ve lalenin gölgesinde yeniden buluşur. Çünkü bazı aşklar zamanla değil, sonsuzlukla mühürlenir.